Hayat hep ileriye akar. Geriye dönmez. Dün dünde kaldı. Bugün geçiyor. Yarını göreceğiz. Umut, inanç, biraz da inat. Sana benim.
Seni kaybetmekten korkuyorum.
Kaybetmeyeceksin.
Buradan çıkmanın iki yolu var. Ya dört kollu ya da firar.
Sen yıllardır onun hasretiyle yanıp tutuşuyordun Aras. O senin annen.
Çok üzgünüm ama yanlış zamanda düştün oraya.
Mert kapı gibi Sadi Hoca'nın oğlu.
Sen oğlunu bırakıp gittin mi?
Bırakmadım.
Bırakıp gidecek misin?
Asla.
O zaman.
Acıklı baba oğul karşılaşması sinemalarda.
Gizem kızım.
Hocam Mert yok.
Nasıl Mert yok?
Gelsin Hayat Bildiği Gibi yeni bölümüyle Perşembe Show T V'de.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.